Bilhassa CENNET-üL ME'VA, bu tecellinin CENNET-üL ME'VA, niçin CENNET-üL ME'VA denilmiş? Ayetler cenneti. Bunu bir profesör merhum Edebiyat Fakültesinde konferans vermişti. Orada söylemişti. Var ya bu şey Pakistanlı profesör Hamidullah. Meva kelimesinin kökünü söyledi. Eva ye'vi. Mastar eva, muzarı ye'vi. Ne demekmiş? Sura gitmeden bir de sur var, sureler var. Suraya gitmeden önce bir geride ayetler var. Ayet nedir? Kişinin barınağı. Burada anlatacak herhalde. Yani ayet kişinin dünya hayatında kazandığı ne derece bir kemalat ve bir faydalanma ya sebebiyet veren kemalatı varsa o miktarı ile kendisinin bir hususi cenneti, hususi bir evi, barınağı vardır. Bunlar hep mecaz. Bilhassa CENNET-üL ME'VA bu tecellinin mazharı olduğu anlaşılıyor.